Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu çekmemdeki amaç Haziran ayında yapılacak olan iki tane sınav olduğunu biliyoruz. Bir tanesi liselere giriş sınavı, diğeri de üniversitelere giriş sınavı. İşte bu sınava hazırlanan öğrencilerimize ve aynı zamanda ebeveynlerine katkısı olmasını beklediğim birkaç noktadan bahsetmek istiyorum. Özellikle çerçeve sınav kaygısı üzerinden olacak. Tabii yani sınav kaygısının ne olduğu, neden çocuğun sınav kaygısı yaşadığı ve hem ebeveynlerin hem de çocukların bu son düzlükte ne yapacağına dair birkaç noktaya işaret edeceğim. Peki bu açıdan baktığımızda sınav kaygısı ne demek diyelim. Kaygını, kaygılı olmak gelecekte yaşamak demektir. Sınav kaygısına bakıldığında ise çocuğun sınavdan önce öğrenmiş olduğu bilgiyi sınav sırasında kullanmasına engel olan ve aynı zamanda başarının düşmesine yol açan yoğun kaygı olarak ifade edilebilir sınav kaygısına. Evet, bu açıdan baktığımızda tabii ki de üzerinde düşünülmesi gereken, durulması gereken bir konu. Peki çocuğa baktığımızda belli açılardan çocuğun bunu yaşadığını görebiliyoruz. Zihinsel açıdan, yani bilişsel açıdan bunu yaşıyor, dile dökülebiliyor ya da e, zihninde bu düşünceler sessiz bir şekilde akıyor olabilir. Nedir bunlar diye sorduğumuzda örnekleri vereyim arkadaşlar burada. Sınavı kazanabilecek miyim? Kazanmak zorundayım. Sınıftaki ya da sınava girecek olanlar benden zeki. Zamanım yetmeyecek, yetiştiremeyeceğim. Başarabilecek miyim? Başarabilecek miyim? Arkadaşlarım kazanır, ben kazanamazsam. Korkuyorum. Hatırlayın, geçen sene şöyle bir şey de vardı. Sınav tarihini öne çek, yani sınav tarihi öne çekildi. Bazı öğrenciler günde bin tane soru çözüyormuş. Ben o kadar çözmüyorum, çözemiyorum da. Annemi babamı utandırmamalıyım. Utanç duygusunu yönetmek zaten başlı başına bir problemken, yani bu sınav sürecinde etkilerini siz düşünün. Kazanamazsam ailem kızar. Bakın, bu tarz içerikler, bilişsel içerikler, düşünce içerikleri öğrenciyi yoruyor, zorluyor, korkutuyor ve kaygılandırıyor olabilir. Bunlar bilişsel açıdan kendini göstererek çocuğa etki eder. Olumsuz anlamda etki eder. Başarısına, başarısına etki eder.
Bu açıdan lütfen bunu unutmasak iyi olur. Bu noktada burası önemli. Peki sınava hazırlanan öğrenci neden böyle düşünür? Bu soru doğru bir soru bence. Bu sorunun belki birçok sebebi olabilir ama benim özellikle yani iki noktaya işaret ediyorum. Bir tanesi aile baskısı, diğerinin de öğrencinin kendini hazır hissetmemesi. Hazır hissetmemesi. Yukarıda zaten verdiğim örneklerde buna benzer bu iki durumu açıklayan örnekler vardı. Peki ilk önce dur, yani bu iki durumundan aile baskısı, yani aile açısından bir değerlendirmek istiyorum ben. Yani onların da en az öğrenciler kadar biz stres yaşadığını biliyoruz, kaygılandığını, korktuklarını biliyoruz. Belki de onlardan daha fazla bunu sınav kaygısını yaşıyorlar. Öyle ki bu kaygı ya da yaşadığı bu olumsuzluklar çocuğa bulaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çocuğa bulaşıyor. Yani bunu yukarıdan verdiğim örneklerde de görebiliriz. Çocuğun kaygılanmasının nedenlerinden birinin bu açıdan baktığımızda ebeveynlerinin çocukları belki de olduğu gibi kabul etmemesi. Yani bu ne demek? Çocuğun olumlu duygu, düşünce ve beklentisi olduğunda bu ebeveynle uyuşuyor. Bu açıdan problem yok. Fakat ebeveynin düşüncesi, beklentisi, duygusu ile çocuğun düşüncesi, duygusu, beklentisi ya da ihtiyacı karşılaştığında, zıt olduğunda burada ebeveyn kendisi çocuğu yargılamaya başlıyor. Sınavla alakalı konuşuyorum. Yargılamaya başlıyor ve çocuk da haliyle burada değersizlik duygusu ve özgüven eksikliği çocukta ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü çocuk şunu söylüyor, kendi kendine şunu düşünüyor. Ben, ben olduğum için değerli değilim. Sınavım, sınavdaki başarım ya da not, yüksek notlarım, alçak notlarım, düşük notlarım açısından değerliyim diyor. Ve dediğim gibi değersizlik ve özgüven eksikliği çocukta gelişmeye başlıyor. İşte burada yani ebeveynlerin dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu durum, bu duygusal süreçler ve zihinsel süreç aynı zamanda haliyle çocuğun performansını olumsuz etkiliyor. Onları oldukları gibi kabul etmeleri bu açıdan kıymetli. Yani olumsuz duygu, düşünce ve ihtiyaçları kendilerine göre ebeveynler çocuklarda bunu gördüğünde duracaklar. Acele etmeyecekler. Çünkü zor durumda olan burada kim? Aslına baktığımızda odak noktası çocuksa, evet, zor durumda olan onlar. Empatik yaklaşacağız.
Benim açımdan görünen bir nokta var der ebeveyn ama da, burada önemli olan, daha da önemli olan çocuk açısından ne görüldüğü, ne hissedildiği, ne duyulduğudur. Nasıl bakıldığıdır. Bakış açısını mutlak surette almaları öncelikle belki de e, benim tavsiye edeceğim nokta burası. Peki bunun dışında yine uygulayabilecekleri bir e, yöntem var. Şöyle, yani illa konuşacaklarsa, illa anlatacaklarsa bunu çocuk gelir zaten size sorar. Sorduğu andan itibaren ne yapacağım, nasıl yapacağım, korkuyorum, geriliyorum, değil mi? Bunları sorduğunda evet çocuğu yönlendirebiliriz. Çocuk değişime zaten açıktır. Bu yapılabilir. Aynı zamanda çocuk çok kaygılıysa yapacağımız diğer bir yöntem çocuğun önündeki altmış yetmiş yılın sadece bu sınavdan ibaret olmadığını çocuğu oradan çıkartıp resmi yani büyütüp odak noktasını bu yani defalarca çocuğa fırsat geleceğini, önüne fırsat çıkacağını buna da bahsedebiliriz. Sadece sınav odaklı değil, yaşamın ona belki birçok da fırsatı getirebileceğinden bahsedebiliriz. Resmi büyütelim. Çocuğu o kaygılı andan çıkartıp hayat uzun, yine fırsatlarla karşı karşıya kalacaksın gibi bir açıklamayla çocuğu yine bu kaygısına müdahale edebiliriz. Peki bunu da yaptık diyelim. Aynı zamanda bir şöyle bir yöntem daha yapalım. Kesinlikle de yapalım bu arada. Çocuğa şunu söylemekte fayda var. Evladım, sınav bittiği gün bu konu bizim için kapanmış olacak. Şöyle yapalım mı? O günün akşamında güzel bir kutlama yapalım. Sınav sonucu ne olursa olsun o günün akşamında bitmiştir. Bizim açımızdan da senin açından da bu konu kapanmıştır. Akşama bir kutlama yemeği yiyelim. Uzun bir süre sen emek verdin, noktaladık. Akşama bizi güzel bir yemek bekliyor. Bu açıklamayı da lütfen ona yapalım. Peki bu bizden kaynaklanan baskıyı işte çocukta e, hissedebileceği baskıyı azaltmada yararlı olacaktır. Tamam, ebeveynler açısından böyle. Peki gelelim çocuğa. E, burada karşılıklı konuşmak istiyorum ben seninle. Böyle devam etmek istiyorum açıkçası. Peki sana baktığımızda bir yılını değerlendirmek istiyorum. Seni, seni şu anda alıp, şimdiki zamandan alıp önce geçmişe gideceğiz. Sonra da sınav gününe yani geleceğe gideceğiz. Geçmişe gitmek ne demek? Buradaki yaptığım bu çabayı Bir şahit olmak istiyorum ben. Bunu sana hatırlatmak istiyorum. Bu çaba senin kim olduğunla alakalı. Bu bütün yaptıkların senin kim olduğunla alakalı. Emek veren bir öğrenci, çabalayan bir öğrenci, sorumluluk sahibi, cesaret sahibi bir öğrenci. Kim olduğundan bahsedeceğim şimdi. Olur mu? Biraz hadi bakalım birlikte bir geçmişe gidelim. Mesela gece üçlere dörtlere kadar çalıştın mı? Evet. Sabah erkenden uyanıp uykulu bir şekilde sorular çözdün. İşte arkadaşların gününü gün ederken sen oturdun odanda, masanda, önünde denemeler var. O gün öğlen vaktinde o denemeyi çözdün. Yetti mi? Hayır. Yani günlük bilmem daha kaç tane sorular çözdün. Hatta gittin kırtasiye, kitapların bitti. Gittin kırtasiyeye çözümlü çözümsüz soru ya da soru bankaları aldın. Aslına baktığında tekrarların kendini hep yineledi. Bu önemli değil mi? Bunu kim yaptı? Sen yaptın. Bunu yani lütfen bunları tüketme. Geriye dönüp baktığımızda e bunları sen uyguladın. Peki tüm bu çabana baktığımızda evet, zorlanmanın sınırında yaşamadın mı? Bir an geldin durdun. Ama devam etmene sebep olan şey neydi? Devam edeceğim. Çözmeye, okumaya, araştırmaya, denemeler çözmeye. Neden devam ettin? Gecesinde ya da gücü, gündüzünde. Neden devam ettin? Ailen için mi? Komşu çocuklarına ya da birilerini geçmek için mi? Onların önüne geçmek için mi? Birilerinin gözüne girmek için mi? Neden? Ya da kendin için, katkı sunmak için, öğrenmek için, gelişmek için. Bunlar için mi yaptın? Bunu lütfen bir düşün. Burası önemli. Yani o soruları çözerken mutlu, mutlu olduğun için mi çözdün mesela? Bunu bir düşün. Bunca zorluğa, yani bunca zorluğa neden e, katlandın? Bu bir katlanmak mıydı ya da? Burada hangi değerlerin, işte hani kim olduğun konusu değerlerinle alakalı çünkü. Yani her bir davranışın arkasında o dönemde mutlak surette bir değer vardı. Neler olabilir? Biraz düşünelim bunun üzerine. Cesaret.
Dürüstlük, kendine ve diğerlerine, sabır, inat, doğru yerde, sorumluluk, merak, öğrenme, gelişim, problem çözme becerisi, aile, diğerlerine katkı sunma, bütünün bir parçası olma. Bu değerler bu sürecin senin için acaba bir parçası mıydı? Lütfen al eline bir kağıt kalem, bunları yaz. Hangi değerler sana bu süreçte kılavuzluk etti? Kuzey yıldızın neydi? Dönüp baktığında hangi değerlerin sana kuzey yıldızı oldu? Çok kıymetli bunlar. Bunlar üzerine lütfen düşün, yaz. Ortaya çıkacak olan bu bütün değerler, niçin yaptıkların senin kim olduğunla alakalı. Evet, yazacaksın ve çıkacak. İşte o çıkan değerler, evet senin kim olduğunla alakalı dedim ama aynı zamanda o gün o sınavda sana yardımcı olacak olanları yine yapıp ettiklerin, yani değerlerin arkasında, arkanda, tüm bunların arkasında yatan o enerji, o değerlerin o gün sana yine yardım edecek. Aslına baktığında sana yardımcı olacak olan şey yine sensin, kendin. Kaçınılmaz bir nokta, bunu görmeni isterim. Onun için yaz, bunları ortaya çıkar. Peki. Bu geçmişte bunları yapmışsın, sana şahit oldum. Kim olduğundan bahsettim, değerlerinden bahsettim. Peki şimdi gel istersen geleceğe bir gidelim, yakın geleceğe. Sınavı, sınav gününe gidelim seninle. Bir de o ana bir ışık tutalım. Bilincimizin ışığını oraya bir tutalım. Heyecanlı olabilirsin. Kalbin küt küt atıyor. İşte aklın sınavda, sorular olacak mı olmayacak mı, zor mu kolay mı? Ya aklından çıkmıyor bunlar. Kendini tekrar ediyor. Ağzın kurumuş. İşte terliyorsun, korkuyor olabilirsin. Tüm bunları yaşıyorsun. Evet. Bunlar ne dedim? Sınavın getirileri. Yani anlamlı olan sürecin içerisinde bunlar olacak. Ama bir sana bu, bu noktada farklı açıdan baktıracağım. Tüm bu belirtilerin, hani kaygının belirtileri ya bunlar. Fiziksel belirtileri. Tüm bunları bedeninin bir bütün olarak bedeninin sınava hazırlanma biçimi desem ne dersin? Hep yek olarak, bir bütün olarak dönmüşler, sınava bu şekilde hazırlanıyorlar.
Yani kalp atışların ve nefes alışverişin hızlandığını hissettiğinde bedenin sınav esnasında aslında sana fazladan güç veriyor. Çünkü biz biliyoruz ki tüm bu belirtiler adrenalin hormonunun da etkisiyle ortaya çıkıyor. Bu anlarda birey kendini çok güçlü hisseder. Sen de kendini o anlarda güçlü hissedeceksin. Yani lütfen bu açıdan bak. Hani bilimin de söylediği şey bu. Sanırım biz biraz daha bunu farklı, tamamen olumsuz yorumluyoruz. İşte kaygı açısından değerlendirdiğimizde böyle oluyor. Fakat bedenin konuşma dilini, yani ben hazırım, sen hazır mısın deme biçimini bence e, anlamalıyız. Senin de bunu anlamanı istiyorum. Aynı burada biraz daha devam edeyim istersen. Bedeninin gerildiğini hissedersen bil ki stres tepkin. Bunun adı şu: mücadele tepkisi. Bu zorluğa bedenin mücadele yanıtını açmıştır. Aslında seni daha fazla e, güce ulaşmanı istiyor. Avuçların mı terledi bu dönemde? Peki sana sorarım. Hangi, yani önemsediğin hangi e, durumda avuçların terlemedi? Bedeninin bunu sana evet bu önemli deme biçimi. Hadi dön. Bak biz hazırız deme biçimi. Ben hazırım deme biçimidir. Bunu doğru okuyalım lütfen. Evet. Hani tüm bunları toparladığımda, mücadele yanıtını açtığımda aslına baktığında kaygılanmak yerine belki de korkmak yerine belki de bedenini bir kaynak olarak görmek müthiş. Bedenini bir kaynak olarak, bir katalizör haline geliyor. Bedeninin kaynak, enerjiyi kendisi üretiyor zaten. Dikkatini toparlamak, kendine olan özgüvenini arttıracak şey de zaten belki de burada yatıyor. Hani belki de birçok kişinin e, söyleminin aksine ben farklı bir şeyden bahsediyorum. Ama bence bilim bunu söylüyor. Bedenin konuşma dili ben hazırım, sen hazır mısın diyor. Lütfen e, hani şeyi söyleriz biz biz aynı zamanda. Sınav esnasında işte derin derin sakinleşmek için derin derin nefes al deriz, değil mi? Nefesini al, burnundan al, ağzından ver deriz. Evet, bunu o gün de yapabilirsin, sorun değil. Ama aynı zamanda şu bilinçle de yapmanı istiyorum. Bunu alırken işte bu bahsettiğim sana bahşedilmiş bu enerjiyi e, kullanmak için de nefes alışverişini al, ver.
Bu açıdan değerlendirmende özellikle faydası dokunacaktır. Ne dedim sana? Ee, aslında bu süreçte sana yardımcı olacak şey yine kendin. Yani zihninde, emek, emeğinde, davranışlarında, çabanda ve aynı zamanda bedeninin sana sağlayacağı yararda. Bugün benim anlatacaklarım bunlar. Umarım hem o gün o sınavda hem de yaşamında başarılar elde edersin. Kendine çok iyi bak. İyi akşamlar dilerim.